Bizim bu Muharrem duamız pek güzeldir gerçekten. Tabi Resulullah Efendimiz zamanında böyle bir hicri yıl meselesi yoktu. Sahabeden sonra Hazreti Ömer zamanında başladı bu hicri yıl geleneği. Ama yıllar içinde bizler için de böyle Selefi Salihin, bilmiyorum bu dua nerede tertip edildi gerçekten. Hani Allahümme entel ebediyyül kadim, el hayyül kerim, el hannanül mennan ve hâzihi senetün cedide. İşte Ya Rabbi yeni bir yıl. Peki ne istiyorsun yeni yılda? Ev mi istiyorsun, araba mı istiyorsun? Es'elüke fîhel ismete mineşşeytanirracim. Her şeyden önce şu şeytandan korunmak istiyorum. <laughs> Evet. Başımızın belası. Evet. Sonra vel avna ala hâzihin nefsil emmâreti bissû. Sonra da bana içimde devamlı böyle kötülükleri de telkin eden nefsi emmareye karşı mücadelemde Allah'ın yardımını istiyorum. Onun yardımı olmadan biz bunun hepsinin hakkından gelemeyiz. Sonra burası çok önemli. Evet, kurtuldun. Şeytan da seni serbest bıraktı. Dokunmuyor sana. Peki ama ne olacak? Vel iştigal bima yukarribuni ileyke ya zel celal vel ikram. Ana gündemimiz bu. Ne hocam bu? Ya Rabbi beni sana yaklaştıracak amellerle meşgul eyle. Evet. Oyunla, oynaşla, boş vakitler geçirerek değil, fuzuli şeylerle değil, beni sana yaklaştıracak amellerle meşgul eyle Ya Rabbi. Sohbet insanı Allah'a yaklaştırır mı? Yaklaştırır inşallah. İbadet Allah'a yaklaştırır mı? Yaklaştırır. Hizmet Allah'a yaklaştırır mı? Yaklaştırır. İnfak Allah'a yaklaştırır mı? Yaklaştırır. Evet. Hangi amellerin insanı Allah'a yaklaştıracağı da beyan edilmiş. Onlarla meşgul olmayı istiyorum. Evet. Bunu isteyeceğiz ama sebeplerine de sarılacağız değerli kardeşler. Arayacağız yani. Her sabah arayacaksınız yani. Bugün ne yapayım ki Rabbime yaklaşacağım bir vesile bulayım. Vebtegu ileyhil vesile. Tamam mı? Vasıtalar bulun, vesileler bulun yani Cenab-ı Hakk'a yaklaşmak için. Onun için kıymetli kardeşlerim, hakikaten her günün, her haftanın, her yılın muhasebesini kendi içimizde yapmak gayretinde olmalıyız diye düşünürüm.